Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'taki tapınak veya maden nasıl bulunur onu göstereceğim. İlk önce e, sohbet ve komutlara basıyoruz. İlk önce e, et T P Utku eksi dört dört sıfır altmış iki yirmi altı. Bunu basarsanız eğer ışınlanıyor. Geldik. Ama dur, meşale alacağız. Bakın böyle bir e, maden de var. Meşaleler, raylar var içinde. Sandıkla maden arabasındaki içinde ray çıktı, meşale çıktı, tohum çıktı, ekmek çıktı ve ismi özel etiket çıktı bize. Şimdi arkadaşlar e, burada e, maden mi yoksa mağara mı? Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Bakın burada bir tane cevher var. Kömür cevheri. Şimdi e, burada şey var. Örümcek ağı var. Bakın. Burası şey e, meşaleler. İçinde bir sürü toprak var, çimenler var. Şimdi öncelikle orman tapınağına gidiyoruz. Geldik orman tapınağına. Burada karpuz var. Bakın. İçinden şey çıkıyor. Ee, şalter. Burada şey var. E, sandığımızı açıyoruz. İçinden çürük et, kemik, elmas çıktı bize. Şimdi arkadaşlar e, burada üst kattaki şey var. E, burada ev yapabilirim şimdi. E, arkadaşlar şimdi kanalına abone olunuz ve bildirimizi açınız. Beğenin ve şimdi abone olmayı unutmayın. Bay bay.